Videomuzda bugün bazı istekler üzerine bazı desteler oynayacağız. İlk destemizle başlayalım. Ha, bu destemiz. Bu klasik bir dev destesi. Başlayalım.
Yapma yapma, çok sinir oluyorum. Karşıda da Kore var. Japon.
Oy Koreli. Bu arada bu Koreli. Japon değil. Ama yani yine de sikeriz. Tamam. Oy.
Hiç vurmadı.
Evet, hiç.
Dev basayım mı?
Oha!
Dev basayım mı?
Bu arada bu desteği savunamazsın, basıksın. Bu desteği savunma kartı yok çünkü. Bu desteği bak işte bak.
Yaz. Adam balını sikeceğim ha. Uy!
Hiç vurmadı.
Harbi vurmadı oğlum. İkidir atak kartlarını mükemmel savunuyor.
Yusuf, gördüğün şeyleri bize söylemesen olur mu lütfen?
Hiç vurmadı.
Orospu çocuğu gibi bir öfke.
Ana kule açmayı deneyebilir kuşlar ama. Yalnız bombacı başlarsan.
<laughs> Siktir ne?
Niye hedef gördün?
Kötü. Oha!
Kuleden gitti.
Shit.
Bravo çünkü.
Sağ ol.
Evet arkadaşlar, pek yetenek geliştirmeyen bir deste gördüğünüz üzere.
<laughs> Yani o yüzden.
Hemen herkesin golü. Ya oğlum.
Eşsiz destesi.
Baksana onlar beyaz yapmış. Baksana dünya falan beyaz yapmış.
Çınçın'ın oynadığı kolsuz destesi bu arada.
Biz daha şey yapacağız. Tavana.
Rakip anti.
Oduncu dev yap Çınçın.
Evet arkadaşlar, bu emote'u yeni aldım. İyi bir emote olduğunu düşünüyorum.
Oğlum Atatürk'ün bedi bile yok. Bunlar ne yapmışlar? Oğlum Atatürk'le ilgili bir şey için Atatürk oynamamıza gerek yok.
Cidden ya.
Çocuk koyacaksın.
yirmi üç Nisan.
Bas tahmin.
Oh.
Yok, tahmin yapmaya hazır değilim.
Geldi.
Oh be.
Arkadan çıkabilirsin.
Aa, devimiz onuncu seviye, ne yapak?
Tamam, çık arkadan.
<laughs>
Bahane.
Oduncu, oduncu dev yap Çınçın.
Arkadaşlar seviyeler bir tık şey oldu ama.
Dev prens oduncu.
Bu arada
İşte deste deniyoruz Emre.
çift devrim destesinde hep bunu oynuyorlar. Ne?
Yıldırım basarız.
Yıldırım. Ben, ben bir şey koymadım sana.
Yo. Gel o.
Oha!
Siktir.
Sağ çarpmayı çok biliyor Çeçin, aynen.
Aha.
Dat dat dat.
Aynen çarpma prosu falan, aynen aynen.
Of be.
Ee, yargılama.
Ha. Ha.
Çok kötü oynadık bu tur.
Aynen çarpma prosu, aynen Çeçin, aynen.
Yeah, çok. Oğlum o nasıl oldu la?
Arkadaşlar arkadaş bir tık kötü oynuyor biliyoruz ama lütfen like'larınızı esirgemeyin.
Ama adamın Hog Rider'ı niye hiç vurmuyor?
Ama adamın havai fişek kuleni alıyor.
Fark ettim.
otuz saniye kaldı.
Evet, bir yıldırım.
Kaç saniye kaldı ve Çin Çin.
Ve şimdi şimdi çocuk yapıyor.
Havai.
Ne?
Çin Çin özellikle mi havai fişekçilere vurmuyor?
Daha ne anlatıyor?
Oğlum düşes temizliyormuş la, bilmiyordum. Ben olsam düşes kullanırım destemde.
Kullan kişi.
Tam bilmiyordum ki kullanıyorum.
Prens'in ne işi var yani?
Ve gördüğünüz gibi Hogri
Aha.
Ve manyak bir atak.
Zaten yenildik.
Pardon. Anti abi. Rek, rek anti.
Manyak ata
Tahmin bile yapmıyorsun artık şimdi sen.
Rek anti.
yapmayacağım, korkuyorum.
Rek anti.
O, o topu vurur inşallah.
Aha vurdu.
Kız büyücüsü müydü?
Rakibin anti olduğunu düşünüyorum.
Hayır, kız büyücüsü değil miydi?
Harbi yanlış oldu.
On oluyor.
Rakibin anti olduğunu düşünüyorum.
Yirmi var. Yirmi var. Ben şey mi?
Aha öfkeli adamı öfke attı.
<laughs> Zaten yenildik.
Sal abi bak.
Sarhoş adam. Vurma be.
Vurmadın abi.
Lan.
otuz bir. <laughs> Cana bak.
Bas abi belki bas.
Bastım.
Ya ciddi ciddi bir şekilde basmak izin
Yani
Ne anlatıyorsun oğlum? otuz bir canı kalmış.
Tamam adamın ise.
Bir büyü ya belki vardır, daha basmadı. Niye adam hala ters? Bak büyüsü de varmış zaten.
problem
Aman.
Ne?
Ama ben.
Sağdaki kuleyi aldı ikinci.
Sağ tarafı saldım.
İşte var mı sen kendi çatını bıçaklayıp giderek ölüyor ya.
Saldım ya maçı. Maçı saldım ya işte.
Benim desteğiyle de oynasana.
Rakip antiydi.
Benim desteğe oyna.
Yes.
Ya
Ama
Dev kötü kart.
işte senin destene.
O fikirdeyim.
bu arada çok çok atak kartı var.
Bak bu desteği oynayalım. Bu desteği iyi bir deste.
Bu deste iki ve iki destesi.
Evet.
Olsun. Tek ve tek de oynanamaz mı?
bir v bir'de tek v <laughs> Türkçe. Tek v tek.
Yarasalar köprüden.
Aynen.
Çete. Çete sever.
Ben kanalın şeyine bu emote yapacağım ha.
O üzümlü anlarda yaptı.
Onlar vurmaz.
Yarasa ha.
Onlar vurmaz.
O siktir.
Niye bastın be gel?
Canım istedi.
Evet.
Ya köprüden bastı işte.
Üzüntülü bir an. <laughs> Silahşöre vursa ne güzel olurdu ya.
Aramda koy.
Aa.
Atacağım lütfen.
Hadi.
Öyle bir karar aldım.
Atacak yarasalar.
Yarasalar çete.
Pardon, yanlış oldu, haklısın. Çete daha iyi bir karardı.
Adam golem oynuyor. Ha pardon. Dev, dev mezarlık gece cadısı oynuyor. Yes be.
Çeteyi saklıyorum.
Bu şeyin gücünü gör. Dev mezarlık gece cadısı. Hayır basmazsan sikerim gece cadısı.
Ben.
Bak. Çok fena çete yalnız.
Of Kaan Baba çok iyi biliyor ya bu işi.
Ben bu deste ben çok da beğeniyorum.
Ve kartopu.
Şimdi Okçu Kraliçenin özelliği de olsun.
Evet on seviye vurmayacak. Bir tanesi vurmuyor da.
Harbi. İyi vurdu.
Oha.
Nasıl özellik?
Hep yani tek özelliği falan.
Haklısın.
Yusuf o kadar kötü seni yönlendirdi ki.
<laughs> Yusuf hepsi serisi.
Ama kuleye vurdu işte. Yes, Madame the Queen.
Tamam da çok vursa.
beş yüz can bırakacaktı.
Olsun vurdum. Bir iksire değmez kesinlikle.
Eşya.
Ya.
Harbi bu arada Okçu Kraliçenin özelliği çok O P. iki iksir olmalı.
Var da. Ya bana
Güçlü. Ama kimse kullanmıyor. O yüzden karşı.
bir yıldırımın olsaydı da.
Şey basacağım.
Golden Knight.
Kafasına mega. Golden Knight ne oğlum?
Golden Knight ne alaka?
Canım demek.
Bravo. Adama bravo diyelim.
Atıcı atıcı
Bravo.
Bravo.
zaten çok. If you don't be a pussy, eat one. Eat one. Eat one. If you don't.
Böyle oluyor.
Oha.
Queen.
Yarasa sikti gibi.
Geldi Queen. Adam kaç iksir harcadı bir iksire, gördün mü? Bas sakın eksik gelmesin.
Hı hı.
İlk defa baskın yok ettim çeşini.
Bakın.
Adam niye bu kadar az D basıyor ki sonra?
Mega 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 mega.
Adamın
Mega niga mega niga.
Kuleye zıplar o. Zıpla be. Yok, boss haydutla karıştırmış olabilir.
Niga mı?
Öyle
Arkadan dev bas sen orospu çocuğu.
Adam çok az D bastı ya, böyle olmaz. Sürekli D basması lazım.
Zıpla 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 ne
İki D bile D bas.
Oy şu deve gitti.
Simkok ana kule arkadaşlar.
Ya.
Sigma yok.
Devi köprüde durdurduk zaten.
Adam mal D demesiyle iki kere D bastı.
Arkaya çete bekliyorum. Mezarlık artık bassın.
Bu arada oklar, oklarını hazırda tut.
Adam oynamayı bilmiyor bu arada mesela.
Burada burada.
Vur!
Oklarını hazırda tut.
Yok, risk almayacağım.
Let's go. Bir yarası için yaptıklarım. Ben o
Arkadan basacağım full.
Bence yapma ya.
Adam mezarlık oynuyor zaten oğlum.
Aha saldı.
Saldı zaten. Adam saldı zaten oğlum.
Adam çok kötü oynuyor.
Ha boş baboş çın çın sok.
Harbi bir kez mezarlık bastı, o da çok vurdu da.
O emotlarına baktın mı bugün?
Ha?
Emotlarına baktın mı gele?
Baktım baktım.
Zaten K Ç'nin
Şey, şeyi aldım.
Bana yirmi yedi milyon gündür çok güzel şeyler geliyor.
neden?
Şey geldi.
Ama elmasın mı?
Ee, koleksiyon.
Aynen öyle.
Bana iskelet kral geliyor.
Heh, bunu aldım. Seviyorum ben bu emote.
Bana iskelet kral geliyor.
Bu arada ben şanslıyım. Hep elmasım olunca iyi şeyler geliyor.
Oo!
Şerefsiz iyi açtı.
Çok yaşlı.
Ben balıkçı açtım.
Ver şarjım ona.
En iyi kart Goblin çetesi değil mi beyler?
Evet abi.
Oklardan
İyi kart.
Nerf aldım.
tek yiyor.
İyi kart dedi.
Öfkeden tek yiyor.
Öfke, öfke benim.
Tabii senin Goblin çeten birinci seviye olduğu için tek yer.
Öfke tepki.
Aynen. Ben Goblin çetesi bile kullanmıyorum.
Boss haydut, çin çin boş, boss haydut mega şövalye cycle.
<laughs> Ay.
İşte olmadığı için birinci seviye.
Aynen.
Benimki mesela on dört.
iki nokta sekiz oluyor.
on dört. Ulan senin kumanda kimsenin on dört kartı olmadı ki. Çok güçlü olmalı.
Bana yeterler bize.
Yo var bu arada. Geçen bana on beş barbar çıktı.
Siz niye böyle hızlı oynuyorsunuz amına koyayım? Az yavaş ya.
Sert.
Oğlum siz harbi çok hızlı oynuyorsunuz. Siz niye o anda kart basıyorsunuz?
Bak ne dedim?
Gereksiz.
En, en iyi kart Goblin çetesi.
Bence basmayın ya.
Yok, gerekli o.
Sen kaç olmuşsun?
Bence bence. Ben de bakmak istiyorum.
Ne? Hatırlamıyorum.
Aa.
Siktir.
Aa.
Aa ben ilk kere oyna, ben bu desteği biliyorum.
İyi buldum.
Ne deste bu? Destede ne var?
Aha yarrağı yedim.
Yine binamız yok. Adam mükemmel bir atak.
Aha oklarını da hazırladı.
Bu deste benim düşündüğüm deste değil.
Çünkü yarrağı yedim.
Zaten. Ama şimdi güzel bir hata çıkalım lütfen.
Aynen bir iksirle.
Boss ayeti var, çıkar.
Altı iksir kart daha baba olur böyle.
Yani mega var mı?
Bas özellik.
Ya da cebire sokacağım ben abi.
Ya Çağan. Çalışmıyor lan. Zaten dört bin yetmiş gerek yok.
Oh be.
Abi P
Ben beş yüz oldum.
He.
Şuraya bir koyayım da denemedim olsun.
Bu arada bir deneme kopya zamanı koyalım.
Bir zaman bana koyamaz.
Kopya istiyorum.
bin dokuz yüz altmış.
Kopya çekmek istiyorum. Bina koyacak.
Hemen kopya çekelim. Allah aşkına.
Harbi.
Kaç alıyorum ki Allah aşkına?
Kim?
Siktim adam, harbi siktik.
Bir kere senin yere
Yaşlı cadı da kilitlendi. Oyun bitti zaten. Oyun bitti zaten. Adam buradan zor çevirir.
Çevirici var.
Aa, bunlar ne güzel hazırlamış. Golem, golem basıp üç çekecek.
Bok.
Her yer ya çok fazla renk.
Bir şey basmaya gerek yok o balıkçıya, zaten çok vurmaz.
B'ler de aynı şekilde. B'lerin o kediler değil memeye benzemiş. Hani biri şöyle sarkıyor, biri yukarıda kalmış.
Emir videodayız biliyorum değil mi?
Harbi mi?
<laughs> Harbi.
bir artık mısın? Videolar bin.
Ee, tüm şehir bir podyum.
<laughs> Ya Emir.
Bizim paramız.
Bunu şort yaparsın arkadaş.
Tüm sınav bir podyum.
Harbi. <laughs> Video çekerken.
Bas artık.
Abi oklarını bas artık.
Okların değeri.
Çok geç kaldım ki ya.
Oo.
Oha. Bu arada nasıl yok ya?
Ağlama la.
Ay.
Adamın çaresizlik.
Çok güzel de.
Öldürür.
Bir daha özellik.
Tüm şehir bir podyum.
Öldürür her şeyi.
Derin karınca
Bu arada çok iyi.
Bari o şövalye
Oo.
Şuraya bir
Evet, verdik.
Aa, fuck.
yapacak hiçbir şey yok.
Korumalar korumalar yok.
Belki top arasını bu
Aa,
Oğlum.
desteden çıkarmam lazım.
fuck.
O deste böyle. Ben yap ben desteği ben yapmadım.
Bu arada sabır.
Tamam.
Başı bas. Koç başı.
Oğlum adam comeback atıyor.
Şimdi.
Yenmesi imkansız.
As balını sikim göt.
Abi. A a a ananı.
Az vurdu.
Helal helal. Koy helal lan.
Bir kere vurdum.
Balıkçı basacak.
Koçbaşı, yürü be koçbaşım benim.
Ana kule seks Ma.
Oklar basmayacağım. Aynı hatayı yapmayacağım.
Gerek yok ki bana.
İki balıkçı, hell no.
Teşekkür
Harbi hell.
Onu biliyorsunuz değil mi?
<laughs> Biliyorum biliyorum.
Evet.
B B K'yı top gibi döndürüyorlar.
Evet evet.
Hog geldi mi?
Abi elektrodev durmuyor ki amına koyayım ya.
Yenildik.
Elektrodev durmuyor.
Durduramıyor.
Nasıl durdurayım bu desteğiyle?
Top arabasını çıkar.
Ortam.
Arkadaşlar
Adam zor çevirdi. Çevirdi. Ben bir maç oyna video için ben suyumu doldurup geliyorum.
benimkine de olur sana.
İstediğin desteği oyna.
Benim destemle oyna. P L S, P L S, P L S.
En ağır desteğiyle. Hayır, şu o kayıtlı destelerden herhangi... Zaten altın basamaktayız, kaybet. İksir golemi de oynayabilirsin.
Şu an Mega Şövalye ve Boss Cycle lütfen.
Bu, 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 bu. Lütfen altıncı deste.
Knockout oynayabilirsin hemen.
Ya Mega Şövalye Boss
Çen.
Hep bu desteği oynamak istemişimdir.
Cycle.
<laughs> Çan ya dev destesi oynuyorsun ya. Dev destesi oynuyorsun.
Gladiator çok havalı bir isim.
Oduncu balon mu? Yok.
Oduncu babam Mega Şövalye keşiş.
Oha. <laughs> Elektro ejder evrim vardı bir de onun. Kardeşim.
Oha! Havaya vuran kart nerede?
İyi, iyi yıldırımlıktı bu arada.
Gay koktu.
Böyle olmaz. Ben daha beter hata çıkacağım.
Bu maç böyle olmaz aga.
Ben daha büyük bir hata çıkacağım.
<laughs>
Çan.
Ben daha büyük bir hata çıkacağım.
Şu an başlamadan bitti ama.
Çan.
<laughs> Maç başlamadan bitti beyler.
Beyler havaya vuran kart yoktu. Oyun elinden kaybettim. Aa, iksir kârındayım.
Aha.
İksir kârındayım. Dur. Dur. Adam çarpma mı bastı?
Çan, Çan abi sikecek sana.
Evet.
İzle şimdi iksir kârını.
Keşiş.
Elektro ejder evrimi dönsün.
Ha. Bekle. Bas balon, bas balon, bas balon, bas
Evrimli
Kıramı
balon, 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 balon.
elektrojler ne yapıyor?
Sonsuza kadar gidiyor attığı yıldırım.
Çan kule verdi.
Oğlum başlangıç elinden
Yeniliyor
Çan
kaybettim.
ya.
balon işte ya.
Elimde hiçbir şey yoktu, adam balon bastı.
Ve Çan'ı sikti.
Bu arada boş yapma.
Yıldırım da mı yoktu?
Kanka bas artık şu balonu.
Bu arada yıldırımı var mı?
Oğlum balon neyine basayım? Götüne sok o balonu, tamam mı?
Harbi.
Ya amına koyacağım ya.
Kesin yıldırımı vardı.
İğrenç bir mega şövalye.
Kudur bir.
İğrenç ötesi bir mega siktir şu an.
Sen bir kudur. Kudur bir.
Bekleyelim bari özet gelelim.
Basma bir şey basma.
Böyle olmaz. Anti. Anti değil böylesi.
Bu adam.
Beklet. Balıkçı bas.
Elimde vuran kart yok.
Balıkçı bas bitti.
Adam balon basacak işte. Çeşit sıkıntı onda.
Yıldırım beklet.
İşte adam anti ya.
Harbi adam çok anti.
Hmm.
Bas oduncu.
Of! Görün oduncuyu.
Adam basacak harbi balon anti yok bu deste.
Oduncu geliyor, oduncu
Bu destede bina ne?
Okey
geliyor.
Yok.
Yok.
Ha pardon yok doğru balıkçımız var.
<laughs> Şimdi bakıyoruz kim?
Ya tamam yıldırımı tut zaten yıldırım direkt tutuyor.
Balon.
Bilmiyorum. on seviye nasıl tutacağım?
Tamam tutmuyor da vurur yani. Kule alır.
İyi yapar ya.
Yıldırım öfke.
Dur adamın hava kartını öğrenelim.
Oğlum siktir. Keşiş arkası balon yapsana. Sen biliyorsun ya.
Anti.
Harbi
Anti.
Aa.
keşişe de anti. Keşiş de durduramıyor. Keşiş geri yol verme.
E ben ne basacağım?
Keşişi bas kafasına kafasına.
Şu rakipten gelen kartın adı ne?
Yıldırım bas.
Unuttum.
Elektro bükücü.
Ben, ben. Tamam güçlü.
Bükücü.
Böyle olmaz.
<laughs>
Kule verdik ama. Ben işte.
Ya basma.
Sus.
Elit barbarlar için beklet. Sen enayisin o yüzden kule verdin.
Enayi miyim kes?
Adam da enayi mesela. <laughs>
Hayır.
Adam daha da enayi.
Böyle olmaz ama anti adam.
Bok gibi basıyorum mega şövalyeyi.
Anti. An.
Ömrümde hiç mega şövalye çok az kullandım. Öfke! Öfke çok kötü bir büyü.
Adam zaten çarpma bastı.
Ya Can. Basacağın zaman.
Elit barbarlar çok
Balıkçı.
Şans.
iyi kar.
<laughs> Siktir git şans. Şans.
Yes.
Havaya vuran abi balonu ben değilim.
Seni alır sıkıyor.
Elektro ejder.
Ya Mega Şövalye. Mega Şövalye boss psycho. Beni de.
Bir adam.
Sen bok gibi oynadın, yenildin.
Ya ver bana destek kuracağım. Ver, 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 ver. Yusuf şarjım yok.
Ben de tek defa yapamıyorum. Şeye tıklıyorum.
Ver.
Emir beni seviyor musun?
Ya ver.
Ya siktir git Yusuf. Harbi bunu short yapacağım.
Ver, ver.
Uy, Infernal Dragon kimmiş?
Çinçin ben de senin yolundan gidiyorum.
Oy, yirminci arena la. Terfi ettireyim bunu hemen. Çıkmasın.
Çinçin ben de senin yolundan gidiyorum. Hala tomruğum yok.
Çinçin lütfen bak.
Ee.
Heh, yeni destek.
Da. Yok yok yok.
Ya hadi ya.
Dur, X Y'yi oynayacaktık.
Benim de topçu kulem yok.
Harbi iyi deste ya. Gay deste ama olsun.
Ya dur.
Gel. Ne ya ne diyeyim çağın ya.
Çağan nerede? Nereye gitti? Eve mi?
Aynen.
Tamam, o zaman Royal A P I'den bakacağız.
Bak Mega Şövalye. Ya.
Evet arkadaşlar, öner önerdiğim bir site var.
Ek ek.
Royal A P I. Bu site gerçekten harbi bu videoya sponsor.
Bu videoya sponsor. Al.
Hemen şöyle kullanılıyor. Dex'e giriyorum. Emin dur Emin. Buradan ha, include card.
Az önce bu desteği oynamıyor muydun?
Evet. Şimdi X Y'yi görüyor musunuz? X Y'yi.
E, ha evet.
Nerede?
Orada.
Nerede Yusuf, tıkla?
İn aşağı, burada değil tabii ki.
Ya şimdi sen.
Heh, X Y'yi.
Gördüm.
Ya. Hayda.
Videoda görünüyor mu ona tıkladın?
Evet. Ha, e, sen gittin diye şey sandık. Bunlar şeye baktım.
Evet evet.
Neye?
Royal A P I'den baktım X Y'de siz.
X Y Tesla.
Ya Çin Çin.
Tamam.
Evrimli okçu. Oo, ben o desteği kullanıyorum. Çok iyi destek.
Şu da Tesla işte.
Çok iyi destek.
Evet işte test.
Ya Çin Çin işte.
Çok iyi destek var.
Bu deste çok mu iyi? Emin misin?
Mega Şövalye Boss Cycle. E, Boss
Emin misin Çağan?
Ay.
Bu deste daha iyi değil mi?
Bir dakika, farkları ne ki?
Şey var. Burada elektro ruh var. Burada şövalye var. Bir de alev...
Hayır, aynı şey. Elektro ruhla buzru fark ediyor sadece.
Ha. Yok, buz ruhu.
Çin Çin niye maç kazanamadığını biliyorsun abi.
Oğlum. Buz ruhu.
Poseidon kötü kart olduğunu düşünüyorum. Altı iksirse daha baba bir kart oldu.
Daha böyle büyük.
Tamam, hemen kopyalayalım şunu. Kaçıncı desteği boşalttık?
Şey dokuz dokuz pardon. altı işte benim tarafımdan dokuz gözüküyor.
Lan. Lan. Hiçbir desteği boş bırak.
Burada oklar vardı, boşalttım desteği. Tam şu, şu sekmede oklar vardı.
Ha şey.
Okçu kraliçe var.
Destek tamam. Tamam.
Yani evrimli okçular yok, ondan bir tık sıkıntı yaşayabilirsin.
Bir maç deneyelim.
Let's go.
X Y'ye.
Yükselti tamam da on bire.
Çünkü Cycle oyna artık.
Heh, efendim. Level'lar bayağı iyi. Yani bayağı değil de. İyi, bu arada aklıma gelmişken şey yapacağım.
İdare edeceksin.
O ne işe yarıyor?
Tam domuz binicisini çıkardım da sonra.
Daha altınlı altınlı yapıyor.
Evet evet, görünüşünü değiştiriyor.
Ben benim kaç var? Bayağı var benim ondan. Hangisine basayım? otuz beş bin falan var.
Oha.
Ne ne şey yapan ki?
Mantıklı şeylere bas.
Mega şövalye bas.
Hayır, Mega Şövalye'de bir şey değiştiriyor mu ki?
Mega mı?
Bak işte elektro olsaydı. İşte o yüzden elektro desteği almalıyım.
İşte Cycle oynamanın faydaları abi.
Buz ruhu olsa buz ruhuyla da durdururdum.
Elektro alev bir
İşleyi basayım mı Çan? Adam direkt antiymiş oğlum bize.
Mega Poseidon.
Bence elinde yokken basalım.
Bir de okçular alırım. Ya da şövalye falan.
Neye gerek var da sen istiyorsan bas.
Az siktir.
Ee,
Yapabileceğim ne var?
Tesla.
Bas.
İskele.
Eee siktir. Evet arkadaşlar, iyi kaybet.
Keşke keşke bir X'e basmasaydım işte.
Aha, haklısın. Evet, o alev topunu da gördüm.
Salsana çın çın maçı.
Gitti ya. Gitti ya.
Bence de gitti.
Bence de gitti.
Mustafa Kaan Önder. Gitti hocam.
Oy. Ya basıyorum şuradan. Zaten maçı sat, saldık zaten. O yarasaları vurursun.
İskelet ordusu basacağız. Ben niye bu kadar iyiyim ya?
Aa.
Kuleye vuruyor ha.
Cycle oynamazsan kurtarsın.
Bu arada comeback.
Abi. Ana kulenin iki bin iki yüz canı kalmış.
Comeback
Evet, Valkyrie ona kadar aldım.
<laughs> Bir şey olmaz. Ne olacak oğlum?
Bir şey yok. Ne bir şey.
Valkyrie ana kuleyi alsa ne değişiyor ki?
Şöyle zıplatıyorum.
Adam ana kuleyi almaya çalışıyor. Olmaz böyle.
<laughs> Alıyor ama.
Hayır, ana kulemi aldı.
Alacaklar.
Olamaz, inanmıyorum. Ağlayacağım.
Yıldırım bassa bitti oğlum.
Teşekkürler diyor orospu çocuğu sana. Teşekkürler mi? Evet, şu Tesla yerinden çıkmasa. Ya sen enayisin dostum. Çevireceğim ben buradan.
Come back, come back.
Come back. Şunu savunalım.
Yap yap yap.
Yo, alamazsın. Sen kötüsün. Sen kötüsün.
<laughs>
Tesla, Tesla X'yi al hadi.
Siktir la.
Bir tane daha eksi.
Tesla şunları alsın.
Allah Allah.
Sikeyim ya. Adam zaten tomruğu döndürdü.
Hayır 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 hayır.
Hayır! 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 Dalga geçiyor zaten adamla.
Hatan bir X'e basmayacaksın abi.
Gelin hep beraber bunu oynayalım.
İyi espri Demir.
Nisan'ı ne kadar iyi yapmışlar.
Ama seni domalttım.
Nisan'ın amına koyayım. Cycle oynamaya geçin.
Sustain.
Ya Çinç oyun.
Oy.
Ya Cycle oyna artık.
Oy. Oy. Oy.
Dur dur.
Mega Şövalye Boss
Oğlum dev iskelet klon oynayak. Dev iskelet klon. Dev iskelet dev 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 dev. Golem oynayak lan, golem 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 golem. Golem'de bak evrim ev, bizde evrimi olabilecek bir şey var mı golemde?
Bu arada Golem Kuleye kaç vuruyor? iki
Golem'de ne evrimi
Elektro
yüz mü vuruyor?
kullanıyor?
ejder. Bu arada çok fazla versiyonu var.
Ha, Elektro.
Kötü vuruyor.
Tuvalet'ten bak çok fazla versiyonu var.
Dev de kötü vuruyor. iki yüz üç yüz
Royal A P I'den hemen bakalım.
Oğlum dev, dev B S kart.
Ya.
Deve kilitlenir arkadan basarsın.
Hiçbir, hiçbir devin hayran değilim.
Bozar.
Bütün devlerin amına koyayım.
Include
Bütün devlerin
Kuleye üç yüz vuruyor.
sustan.
hayranı.
Run.
Elektro dev.
Ha, elektro o ayrı, o ayrı.
Elektro dev, atıcı, K D, dev,
Elektro dev de kuleye üç yüz vuruyor.
Atıcı değil. Tank.
K D, K D çok iyi.
Golem, golemi bul.
K D çok iyi bak. K D'ye lafım yok. Ama
Ben gördüm.
Golemi bul.
normalde mesela iki yüz elli vuruyor ama.
Nerede? Ha, burada.
Çok kötü bir şey.
Şövalye de yapar.
Play code.
Yani şöyle de çok kötü kart bence. Silahşör de ben.
İnşallah X yayını çıkardık.
O yüzden mini Pekka çok mu iyi kart?
X yayı golem destesi.
Çünkü kuleye çok vuruyor.
Ha, X yayı golem destesi verdi oğlum. Böyle bir deste yok, sallamaz.
Çın çın.
X A golem işte.
Artık Mega Şövalye Bosaydı Cycle
<laughs>
X A var, golem var.
oyna.
X yayı vermesini istemedim Sarp.
Ee,
Ya.
Şarjım da yok ya.
Evet, golem. Gece yadısı.
Ee.
Elek.
Tamam. Bunu oynayabiliriz.
Elektro ruh.
Tamam.
İstemiyorsan.
Elektro ruh buz ruhu.
Oha, dört nokta sekiz.
Yo, bu ne ama yok.
Ama aynısı.
Boss Bandit.
Oha kanka kaç iksir oynuyorum.
Oha. Bu arada şeyinki bu değil mi?
Bence
Bence golem oynama ya.
Oha, iksir toplayıcısı yok. Siktir.
Bence golem oynama. Bence golem oynama.
Yok, golem oynayacağım da.
en üstteki en iyisi gibime geliyor.
Bence Boss Bandit'lisini oynayak.
Oğlum kaç. Kanka kaç iksir?
Lan bu da dört nokta altı, bu da dört nokta altı.
ya boss ben
Oğlum çok.
O dört nokta sekiz.
Ya işte sen benim dediğim o için şey.
Pardon. Oynadım, bunu oynadım. Gece cadısı yok mu bunda? Hiçbirinde yok. Şifacı. Gereksiz.
benim.
Ne?
Yok var. Şifacı gerçekten iyi kart. Kuleye girdi mi sikiyor kule.
Savunmayı buzcuyla kurarız. Sus lan bebe.
Ne?
Şifacı harbi iyi kart.
Sonra bina yok, bina yok, bina yok, bina yok.
<laughs> Ya.
<laughs>
Diğer destede bina mı vardı?
Seksir toplayıcısını ana
Ya.
İşte o yüzden kaybettin.
kulenin arkasına basacak Çağan. O savunacak orayı.
Gitti şimdi, olmaz. Eee, yine mi kopyala diyeceğiz?
就是掉，不然活该子摆在塑胶
Harbi. Ya Çin Çin harbi saplayacaklar seni.
Harbi nasıl tutacağım?
<laughs> Tutamayacak.
Hog Rider'ı nasıl tutacağım?
Ya
İşte,
Ne oldu?
internetinin babaannesini alayım.
işte, işte Mega Şövalye Bosaydı Cycle oynarsan tutabilirsin.
Nereye geldi? O deste nereye geldi?
Şeye gel. Bak.
Aha.
Kopyala yap. Gerisi ben sana istiyorum.
Eee,
Tabi dur.
Çinç harbi kötüsün.
Lan.
Harbi kötü.
Boş yapma.
Harbi kötü.
onuncu seviye buzcu. Bence buzcu. Daha yüksek seviye olmayı hak ediyor.
on bir oluyor ya, ne yapıyorsun?
Ha pardon pardon. Tamam şimdi arkadan şaka şaka.
Ana kuleye kasırga.
<laughs> Dalga geçiyorum.
Bekle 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 bekle.
Hemen hemen ana kuleye kasırga. Hemen ana kuleye kasırga.
Tabi zaten bekleyeceğim.
Hemen ana kuleye kasırga.
Big Black Guys. üç x diye bir şey yok değil mi? Sadece iki x.
Ana kuleye kasırga.
Adam iksir golemi oynuyor.
Sen de golem oyna.
Bence arkadan.
Bu arada
Bence bas.
Alev topu var hissettim.
Korumalar basardım geldiği zaman.
böyle topu olabilir mi?
Ya da oduncu falan.
Olamaz.
Tamam işte yavaşlatacağım. Oğlum bu destede bu arada kasırga bence eski.
Bence de onu diyecektim de.
Gerek yok.
Gerek var.
Havai fişekçi için gerek yok.
Gerek var.
Sadece atıcı çekiyoruz.
Beyler de
Pardon, iksir golemi oynuyor.
Görüşürüz.
Görüşürüz Yusuf.
Hadi. Yok.
Ya Yusuf kendine bak sen ya. En kötü ana sensin burada.
Çalışmıyoruz. O siktir.
Oha Didi Cake. O bu bilgisayar şey taşıdan.
Harbi bu arada.
İşte çok güzel.
Bir tane daha.
Aynı fikirdeyim. Ne adam. Onu da oh be dodge atmasa kuleye de zıplardı oradan.
Çok fena iksir. Bu ne
Çok güzel.
Ya yeter ya.
abi adam. Seni son denge aldı.
Sen ne tersten baba golem var.
Benim için maçı kazan, tamam mı? Benim için.
Yok. Güzel güzel.
Barda.
Tamam bence odamda da boss bandit varmış.
Abi abi.
Siktir.
Niye on bir on iki?
Bravo.
Helal helal.
Ne diyorsun oğlum, boss bandit zıplamadı. Tabi bravo.
Bravo.
Şimdi gidelim ya.
Bu arada keşke koruma basmasaydın ya.
Boss özelliği o. Harbi Pekka açtı.
Koruyor.
Koruma basmasan iksir toplayıcısı bakmak hakkı var.
Harbi koruyor işte. Ha ha.
Harbi artık iksir toplayıcısı bassak olmaz böyle.
Didi Cake.
Basma. Da o yönden basma.
Pekka basacak. Öyle tahmin ediyorum. Ben olsam öyle yapardım.
Yalnız Goblin keçisinden geçecek abi.
Uuu, evrimli mi?
Bir kere vuracak oğlum. Hasar yiyeceğiz. Evrimli olunca bir şey değişmiyor oğlum.
Ha doğru.
Çok değişiyor.
Hayır, hasar olarak.
Bu arada işte daha hızlı oluyor.
Hasar olarak.
Brawl Stars değil mi kanka? <laughs>
Bu arada
Bas golem.
Barda.
evrimli elektrojlar çevirek artık.
Bu arada Pekka'yı elinden çıkarmadan golem basamazsın.
Adam neyi bekliyor?
Buz.
Bu arada.
Pekka'yı çıkar tersten golem bas.
Evet.
Cidden bu
Güven.
Evet.
arada.
Evet. Evet. Ya ya çocuk malsın ha.
<laughs> Oğlum ya. Ya ya ama bak, bak bilerek olmadı.
Harbi malsın ha.
Bilerek olmadı. Siz de biliyorsunuz.
Bilerek yap.
Böyle olmaz.
Bilerek yaptın. Hain. Hain hesabı sattın ha.
İksir kağıdının içinden geçmiş.
<laughs> Ya bilerek olmadı.
Nasıl bilerek olmadı? Seacock ana kule aktivasyon kullanılır mı? Şaşır.
Bu arada o dartla o şey.
Bas artık artık. Artık basmazsan kaybedeceksin. otuz saniye kaldı zaten.
Allah hani nasıl bedenine golem.
Babaannesine saklıyor golemi.
Artık topla.
Tamam ya.
Golemi bir sonraki jenerasyonlar kullanacak sanırım.
Tersten golem.
Hadi işin işin hiç golem basma.
Allah ben golem golemi golemsiz oynuyorum.
Harbi amına koyayım bir kere kullanmadım golemi.
Güvenden geliştirdim.
Evrimli, evrimli. Bak çok iyi çok iyi.
Oh hell no.
Güzel.
Ters silah atak çift tarafı.
Aa bak ne siktir satıyordu.
Hell no.
Harbi siktir.
İyi attı iyi attı.
D D Cage. D D Cage.
Harbi adam içimizden geçti.
D D Cage.
Havai fişekçinin evrimi mi vardı?
Umran golem göremiyor.
Yok.
Gir golem gir. Gir artık.
Yalnız elektrikleri kazandı de.
Harbi.
Ha golem çok az vuruyor ya.
Elektrojlar yok et.
Bu arada çok vuruyor. Patlamasına karşı tam.
Harbi.
Aa, sana özellik yapmak.
Patlaması var.
Bir kere bastı golem baba
Ha.
Bir daha bas golem, bir daha.
aldı maçı.
Helal ya.
Böyle bir şeyle yakalamışken asla bırak.
Bu arada bu arada harbiden
Bu arada boş ver. Sen bas lazım da.
abi havai fişekçi basın.
Kendini kurtarmasaydı.
Şöyle defansa. <laughs> Harbi bosaydı.
Bir tane daha elektrikler bas.
Bosaydı sik onları. Patlama hasarı.
D D Cage.
Sik. Sik. Git artık. Mükemmel maçtı.
Oha.
Mükemmel maçtı.
Golemi daha çok bassaydı daha hızlı biter diyorum.
Yok oğlum sonunda çok iyi golem oynadı. Golem oynamak çok eğlenceliymiş lan.
Neyse orada kesite basacağını köprüden golem basman daha iyi oldu.
Tamam. Evet görüşürüz arkadaşlar. İyi bir videoydu. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.